Hiç Amerika'yı gösteren ilk haritalardan birini çizen bir denizci duydun mu? Sana Piri Reis adında bir adamdan bahsetmek istiyorum. Piri Reis sıradan bir denizci değildi. 1465 yılı civarında Osmanlı İmparatorluğu döneminde doğdu. Gençliğinde ünlü bir donanma komutanı olan amcası Kemal Reis ile birlikte Akdeniz'de seyahat etti. Bu yolculuklarda yıldızlara bakarak yön bulmayı, pusula kullanmayı ve fırtınalı denizlerde gemi kullanmayı öğrendi. Ama Piri Reis'i gerçekten özel yapan şey haritalar ve keşiflere olan tutkusuydu. Denizcilerden, gezginlerden ve eski kaynaklardan 20'den fazla harita topladı. Bunların arasında Avrupa, Orta Doğu ve eski Yunan haritaları da vardı. Hepsini dikkatlice inceledi ve 1513 yılında ceylan derisi üzerine dünyanın bilinen bölgelerinin bir haritasını çizdi. Ve tahmin et ne oldu? Haritasında Güney Amerika kıyıları, Afrika'nın batı kıyısı ve bazı Karayip adaları vardı. Christopher Columbus'un oraya gitmesinden sadece birkaç yıl sonra. Bu çok büyük bir olaydı çünkü o zamanlar bu yerlerin çoğu insanlar için hala birer gizemdi. Bugün bilim insanları hala 1513 Piri Reis haritası hakkında konuşuyor. Çünkü 500 yıl önce yapılmış olmasına rağmen şaşırtıcı derecede doğru. Ne uçak vardı, ne uydu, ne GPS, sadece zeka, denizcilik bilgisi ve çok çalışma. Daha sonra 1521 civarında Piri Reis en ünlü kitabını yazmaya başladı. Kitabı Bahriye, yani Denizler Kitabı. Detaylı bir versiyonunu 1526'da tamamladı. Kitapta rengarenk çizimler, denizcilik ipuçları ve Akdeniz çevresindeki 200'den fazla liman ve şehir hakkında bilgiler vardı. Ama hayatının sonlarına doğru işler zorlaştı. 80'li yaşlarındayken Piri Reis Osmanlı İmparatorluğu'nda yüksek rütbeli bir deniz subayıydı. Kızıldeniz'de tehlikeli bir görev yapmayı reddetti ve ne yazık ki 1554 yılında yerel yöneticiler tarafından idam edildi. Yine de bugün Piri Reis harika bir haritacı, yetenekli bir denizci ve modern teknolojiler yokken bile dünyayı daha iyi anlamamıza yardımcı olan biri olarak hatırlanıyor. Bir dalga, bir keşifle.